Bölümün başında Rajiv, Monty'ye, "Evlenmek istemiyorum. Kalbimin ne dediğini ve ne yapacağımı anlayamıyorum," diyor. Şaşıran Monty, "Öyleyse evliliği reddet," diye soruyor. Rajiv başını eğerek, "Yapamam. Çünkü evliliğe kendim evet dedim. Şimdi kaderimde ne yazılı olduğunu görmem gerekiyor. Ne yazılıysa bugün ortaya çıkacak," diyor. Monty açıklıyor. Evlenmek istemiyorsan evlenme. Bir kereliğine Neeti üzülecek, ailen kızacak ama iki hayat kurtulacak. Ne sen ne de Neeti evlenerek mutlu olmayacaksınız. Beni dinle ve hemen reddet. Rajiv derin bir nefes alıp, çaresizim. Bu evlilik öylece durdurulamaz. Ama evet, bir şartla durdurulabilir. Eğer Parvati benimle evlenmeyi kabul ederse ve kendisi gelip bana beni sevdiğini söylerse, ancak o zaman Neeti ile evlenmeyeceğim. Aksi takdirde hayatımın geri kalanında pişman olmaya hazırım. Ama kararımdan geri adım atmayacağım, dedi. Yakında duran Babli konuşmalarını duydu. Rajiv'in bakışları düğüne katılmaya gelen Parvati'ye takıldı. İkisi de birbirlerine baktılar ama hiçbiri bir şey söylemedi. Tam o sırada gelinlik giymiş Neeti geldi. Düğün ritüelleri davulların yüksek sesi yankılanırken tamamlandı. Rakesh dans ederek ve şarkı söyleyerek içeri girdi. Davulcular ona eşlik etti ve Rakesh çok sevinçliydi. Rakesh yüksek sesle, "Kolay kolay pes eden biri değilim, bak, senin sevgin beni sana geri getirdi. Neden benim senin için yaratılmış olduğumu kabul etmiyorsun? Sen benim hayatımsın ve ben de senin hayatım," diyor. Dans ederek Rajiv ve Neeti'nin yanına gidiyor ve onları da dansa katılmaya zorluyor. Dilceet gülümseyerek, her şey planlandığı gibi gidiyor, diyor. Yavaş yavaş tüm aile dans etmeye başlıyor. Ardından Rakesh, Parvati'nin yanına gidiyor, elini tutuyor ve onu da dansa çekmeye çalışıyor. Bu durum Rajiv'i çok kızdırıyor. Ellerini sertçe çekiyor. Rajiv öfkeyle bir şey söylemek üzereyken Neeti araya giriyor ve dans etmeye başlıyor. Rajiv susmak zorunda kalıyor. Neeti gülümseyerek, "Düğünüme geldin. Çok güzel. Seni çok özlemiştim. Varlığın mutluluğuma neşe kattı." Belki kimse bilmiyor ama Rakesh seçimleri kazandı ve artık bakan. Projemle ilgili ortaya çıkabilecek sorunları o halledecek, diyor. Rakesh hafifçe, "Öyle bir şey değil, bunu benden bir düğün hediyesi olarak kabul et," der. Bunu duyan Parvati uzaklaşır. Rakesh'i görmek eski yaraları yeniden açar.
Rakesh'in elini çektiği ve Rajiv'in onu kurtardığı anı tekrar tekrar hatırlar. Gözleri yaşlarla dolar. Parvati kendi kendine. Ben zayıf değilim. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Benim adım Parvati Singhania. Kimseden korkmuyorum. O zaman neden bu oluyor? Yanıma gelir gelmez boğulmaya başlıyorum. Kendimi kontrol edemiyorum. Neden? Tam o sırada büyükanne gelir. Ne oldu? Gördüklerinden kim rahatsız oldu? Neden gözlerinde yaş var? Parvati titrek bir sesle, Rakesh, ne zaman ortaya çıksa geçmişim geri geliyor. Değiştim ama yine de ondan korkuyorum. Herkesle yüzleşebileceğimi hissediyorum. Ama onunla değil, der. Büyükanne ciddi bir şekilde, bu korku Parvati ile ilgili değil, Pari ile ilgili. O hiç karşı koymadı. Dayandı ama savaşmadı. O zaman onunla yüzleşseydin bugün korkmazdın, dedi. Sonra sert bir tonla ekledi. Zamanı geldi. Eğer sana tekrar dokunmaya kalkarsa ona sert bir tokat at. Öyle sert ki hayatının geri kalanında hatırlasın. Ona korku salmalı. Rakesh öne çıktı ve ikinizin de sonsuza dek mutlu olmasını istiyorum, dedi. Rajiv alaycı bir şekilde, geldiğin iyi oldu. Seni bekliyorduk. Büyük bir bakan oldun. Ama burada olay çıkarmaya gerek yok. Nasıl dans ederek geldiysen geri dön, dedi. Rakesh gülümsedi. Hey, bu bir düğün. Nasıl dans etmeden gidebilirim? Ritüeller tamamlanana kadar burada kalacağım. Parvati büyükannesine. Niti daha önce Rakesh'e bir ders vermişti. O zamandan beri ondan korkuyor. O zamanlar arkadaştık, sonra Rajiv geldi. Ve her şey değişti, diyor. Büyükanne düşüncelere dalmış durumda. Ama ya Neeti'nin hala şüpheleri varsa, ya Rakesh kasten davet ettiyse? Parvati bunu reddederek, hayır, bunu yapmazdı. Aksine kendi çıkarı için onunla arkadaş oluyor. Rakesh artık bir bakan, güçlü, İş hayatında faydalı olabilir, diyor. Sonra gözlerinde ateşle, ama o hala aynı Rakesh, beni yıkan kişi ve onu bırakmayacağım, diyor. Tam o sırada Rakesh'in adamları bazı hediyelerle geliyor. Rakesh gülümseyerek, düğüne eli boş mu geldiniz? Bu evle eski bir ilişkim var, diyor. Uzakta duran Rajiv ise öfkeyle köpürüyor. Niyeti yıkılarak, yanlış anladım ve kendi yalanımı doğru kabul ettim. Ne kadar aptalım, diyor. Parvati, bana söyleseydin çok geç olurdu diye düşündüm, diyor.
İnsanlar senin çok harika bir insan olduğunu düşünüyor, şirketinden bir kızla ödül paylaşıyorsun. Gerçekten yanlış bir şey mi yaptım? Neeti, hayır, yanlış bir şey yapmadın. Sadece şartlar ters gitti. Lütfen beni affet, diyor. Tam o sırada Sanju içeri giriyor ve Vidhi ile tüm bunları yapmak istiyorsan neden bana söylemedin diye soruyor.